Değerli öğretmen arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba. Öğrenmeyi etkileyen faktörler videosuyla karşınızdayım. Burada çıkmış soruları çözmeyeceğim arkadaşlar. Sadece bu faktörleri inceleyeceğim. Başka bir videoda da bu konuyla ilgili K P S S'de sorulmuş olan bütün soruları sizler için incelemeye çalışacağım. Öncelikle bu faktörlerin ne olduğunu bilelim. Öğrenenle ilgili faktörler, öğrenme konusuyla malzemesiyle ilgili faktörler, öğrenme yöntemiyle tekniğiyle ilgili faktörler, öğrenme ortamıyla ilgili faktörler ve öğretenle ilgili faktörler. Arkadaşlar bunlardan öğrenme ortamı ve öğreten öğrenmeyi dolaylı olarak etkilediği için öğretim ilke yöntem teknikleri konusuyla ilgili videolarımda bunları ayrıca anlatacağım. Burada doğrudan etkileyen faktörlerden üçünü inceleyeceğiz. Kavram haritamızı da kısaca ortaya koyalım arkadaşlar. Öğrenenle ilgili faktörler türe özgü hazır bulunuşluk, olgunlaşma, genel uyarılmışlık hali, güdülenme, öğrenme stilleri, dikkat ve aktarım yani transferdir. Öğrenme malzemesiyle ilgili faktörler algısal ayırt edilebilirlik, anlamsal çağrışım, kavramsal gruplandırma, telaffuz edilebilirlik ve içeriktir. Öğrenme yöntemi ya da tekniği ile ilgili faktörlerde öğrenmeye ayrılan zaman, konunun yapısı, geri bildirim, öğrenenin etkinliği ve tekrardır. Arkadaşlar hangi kavramın hangi başlık altında olduğunu bilmeniz gerekiyor. O yüzden bu kavram haritası önemli. Size şöyle bir soru gelebilir. Der ki aşağıda öğrenmeyi etkileyen faktörlerden bazıları verilmiştir. Bunlardan hangisi öğrenme konusuyla ya da öğrenme malzemesiyle ilgili faktördür der. A seçeneğine de konunun yapısını koyar. Ama siz bilmelisiniz ki konunun yapısı öğrenme yöntemiyle ilgili bir faktördür. Yani kavramların hangi başlık altında olduğunu bilmeniz gerekiyor. Şimdi gelelim öğrenenle ilgili faktörlere. Teker teker bunları inceleyelim. Birincisi türe özgü hazır bulunuşluk. Arkadaşlar bu kavram organizmanın kendisine öğretilecek davranışı öğrenebilmesi için gerekli biyolojik donanıma sahip olmasını ifade eder. Fizyolojik ve biyolojik donanıma sahip olmaktır. Fiziksel yapının ve genetik özelliklerin bir öğrenme için uygun olması gerekliliğidir. Fiziksel yapı uygun değilse o öğrenme gerçekleşemez arkadaşlar. Örneğin bir insana ne kadar uğraşırsanız uğraşın uçmayı öğretemezsiniz. Ya da şunu da söyleyebiliriz. Ülkemizde mesela Tarsus'ta, Mersin'in Tarsus ilçesinde çatalburun köpekleri ünlüdür. Çok güzel av köpeği olarak yetiştirilebiliyor bu köpekler. Neden? Koku alma duyuları, yırtıcılıkları öyle bir içgüdüye sahipler ki, öyle bir biyolojik donanıma sahipler ki bunu öğretebiliyorsunuz. Ama hadi gelin bir bulldog cinsi köpeği Veya pitbull cinsi köpeği av köpeği olarak yetiştirmeye çalışın. Yetiştiremezsiniz ya da çok zor olur arkadaşlar. Yetiştirmeniz mümkün olmaz. Biyolojik donanımı, fiziksel donanımı uygun değildir çünkü. Ayrıca arkadaşlar şuna da dikkat edin lütfen. İki insan arasındaki farklılaşmanın nedeni türe özgü hazır oluş olamaz arkadaşlar. Çünkü aynı türdeniz. Soruda mutlaka iki farklı canlı türü karşılaştırılır. İki farklı canlı türü vermek zorundadır. Cevabın türe özgü hazır bulunuşluk olması için. Gelelim olgunlaşma kavramına. Organizmanın bir öğrenmeyi gerçekleştirebilmek için gerekli olan fiziksel ve zihinsel güce ulaşması demektir arkadaşlar. Hem fiziksel hem zihinsel. Çevresel uyarıcılardan bağımsızdır. Genetik bir planlamayla gerçekleşir. Bu nedenle yaş ve zekanın etkileşimi olgunlaşmayı sağlar diyoruz arkadaşlar. Yani hangi yaşlarda hangi tür olgunlaşmanın gerçekleşeceği genetik olarak bellidir. Biz bunu az çok biliriz arkadaşlar. Zeka düzeyi yükseldikçe öğrenmenin etkisi ve hızı da artar. Yani zihinsel olgunlaşma arttıkça öğrenmenin etkisi ve hızı da artar. Olgunlaşma öğrenme için ön koşuldur. Ancak tek başına öğrenme için yeterli değildir arkadaşlar. Biliyorsunuz öğrenme için büyüme, olgunlaşma ve hazır bulunuşluk gerekmektedir. Olgunlaşma öğrenme için gerekli ancak yeterli değildir. Geldik üçüncü kavramımız olan genel uyarılmışlık hali ki bazı kaynaklarda kaygı olarak karşımıza çıkıyor bu. Bireyin dışarıdan gelen uyarıcıları alma derecesidir arkadaşlar. Uyarılmışlık düzeyi çok düşük olan kişi ile çok yüksek olan kişi öğrenemez ya da çok zor öğrenir. En etkili öğrenme orta düzeyde bir kaygı, yani orta düzeyde bir uyarılmışlık halinde gerçekleşir arkadaşlar. Diyelim ki e, üniversitede okuyorsunuz, derse gideceksiniz. E, tam derse git, gitmek üzereyken üniversitenin kapısında gözünüzün önünde bir kaza oldu. İnsanlar yaralandı, bir sürü işte kan gördünüz falan. Siz o olayı gördükten sonra hemen derse gittiniz. Önemli bir dersti. Hoca ders anlatıyor. Sizin eliniz ayağınız titriyor. Uyarılmışlık düzeyiniz, genel uyarılmışlık haliniz çok yüksek olduğu için ya öğrenemezsiniz ya da çok zor öğrenirsiniz. Çünkü çok hassassınız. Çevreden gelen uyarıcılara çok açıksınız, çok hassassınız. Öğrenme zor gerçekleşir. Ya da gece arkadaşlarınızla sabaha kadar oturdunuz, sohbet ettiniz, işte ya da ders çalıştınız, bir şeyler yaptınız. Hiç uyumadan sabah derse gittiniz. Ders önemli olduğu için kaçırmak istemediniz. Hocanız ders anlatıyor, siz uyukluyorsunuz.
Dinlemeye çalışıyorsunuz ama o kadar uykunuz var, o kadar yorgunsunuz ki bu durumda da öğrenmeniz çok zor gerçekleşir. Çünkü bu durumda da genel uyarılmışlık haliniz çok düşüktür. Yani çok yüksek ve çok düşük olduğunda öğrenme çok zor gerçekleşir. Arkadaşlar genel uyarılmışlık hali üç faktörden etkilenir. Diğer kavramlarla karışabiliyor çünkü. Bu üçünü dikkate alırsanız rahatlıkla soruyu çözersiniz. Birincisi fiziksel faktörler. Ortamın çok sıcak, çok soğuk, karanlık, aşırı aydınlık, gürültülü olması, öğrenenin oturma şekli ve benzeri genel uyarılmışlık haliyle ilgilidir. Fizyolojik faktörler. Öğrenenin açlığı, susuzluğu, yorgunluğu, uykusuzluğu, hastalık ve benzeri durumları. Psikolojik faktörlerde öğrenenin hissettiği kaygı, stres, korku, heyecan gibi özelliklerdir. Bunlardan ilgi, bunlarla ilgili bir şey çıkarsa aklımıza genel uyarılmışlık hali gelsin. Gelelim güdülenme veya motivasyon. Öğrenmenin ihtiyaç olarak görülmesidir arkadaşlar. Öğrenenin bir davranışı sergilemeye istek duymasıdır. Güdü organizmayı harekete geçiren güçtür ve ikiye ayrılır. Birincil güdüler, ikincil güdüler diye. Birincil güdüler açlık, susuzluk, cinsellik gibi doğuştan getirilen ve fizyolojik olan güdülerdir arkadaşlar. Doğuştan getirilen bu güdülere dürtü de denir. İkincil güdüler ise sevgi, saygı, merak, başarı, estetik, estetik gibi sonradan kazanılan güdülerdir. Bunlara dürtü diyemeyiz, güdü diyoruz. Bunlar da ikincil güdülerdir. Sonradan kazanılan, öğrenilen güdülerdir. Bir de arkadaşlar içsel güdülenme ve dışsal güdülenme var. Bireyin yapacağı davranış için bir başka kimsenin onu harekete geçirmesini beklemeksizin kendi kendine harekete geçmesine içsel güdülenme diyoruz arkadaşlar. Temel hedef başarılı olmak, meraktan kurtulmak, hedeflerine ulaşmak, sağlıklı yaşamak ve benzeridir. Dışsal güdülenmeden daha etkilidir. Dışsal güdülenme ise bireyin harekete geçmek için başka bireylerin kendisini güdülemesini beklediği durumlardır. Bunlar da yüksek not alma, öğretmenin takdirini kazanma, harçlık alma gibi kaynakları vardır. Burada birey bir ödül almak ya da bir cezadan kurtulmak için güdülenir arkadaşlar. Öğrenmede içsel güdülenmenin çok daha etkili olduğu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Geldik öğrenme stilleri. Arkadaşlar öğrencilerin öğrenme ortamında bilgiyi işlerken derin ve yüzeysel yönelimleri bulunmaktadır. Derin bilgi işleyen öğrenciler bilgiyi çözülecek ve çalışılacak bir problem olarak konuyu anlaması için bir araç olarak görürler. İçsel motivasyonları yüksektir, öğrenme hedefleri vardır ve öğrendiklerini düzenlerler.
Yüzeysel yaklaşımı kullanan öğrenciler ise bilgiyi ilerletmeyi düşünmeden sadece öğrenilmesi gereken konu kapsamında görürler. Bunlar dışsal güdülenme yaşarlar ve performansa yönelik hedefleri vardır arkadaşlar. Yani e, yüzeysel yaklaşımı kullanan öğrenciler genellikle ezber yapan öğrencilerdir. Öğrenmeyi daha çok etkileyen, derin bilgi işleyen öğrencilerdir. Geldik dikkat kavramına. Herhangi bir şey üzerinde anlık ve duygusal yoğunlaşmadır. Zihinsel enerjinin belli bir uyarıcıya yöneltilmesidir arkadaşlar. Birkaç dikkat türümüz var. Seçici ya da istemli dikkat, zihinsel enerjinin bireyin o anki durumuna ve ihtiyacına uygun olan uyarıcılara yöneltilmesidir. Seçici dikkat olmadan öğrenme ya gerçekleşmez ya da çok zor gerçekleşir. İstemsiz ya da edilgin dikkat, etkisi çok yüksek olan uyarıcıların bireyin dikkatini çekmesidir. Çok büyük, şiddetli, önemli, ani, farklı, hareketli uyarıcıların bireyin dikkatini otomatik olarak çekmesidir. Bir de bölünmüş dikkat var arkadaşlar. Dikkatin aynı anda birden fazla etkinliğe yöneltilmesidir. Müzik dinleyerek ders çalışmak gibi. Dikkatimizi, seçici dikkatimizi öğrenme üzerine yoğunlaştırırsak öğrenme daha kolay gerçekleşir. Geldik aktarım ya da transfer kavramına. Sevgili arkadaşlar, bu konuyu ayrıntılı bir şekilde transfer başlıklı videomda incelemiştim. Ayrıca kimi arkadaşlarımdan gelen geri bildirimler üzerine transfer ve seri pozisyon etkisini ayırabileceğiniz bir video daha yüklemiştim kanalıma. Bunları da orada inceleyebilirsiniz. Ancak burada yine aktarım konusuna değineceğim arkadaşlar. Transfer, bir bilgi ya da becerinin başka bir bilgi ya da beceriyi kolaylaştırması ya da zorlaştırmasıdır. Olumlu transfer, olumsuz transfer ve ket vurma diye ayırıyoruz. Bazı kaynaklar ket vurmayı olumsuz transferin altında alıyor. Doğrudur, yanlış değil arkadaşlar. Ancak çıkan sorulara baktığımızda bu üçe ayırmak sizin işinizi daha kolaylaştıracak. Bu da yanlış değil. Olumlu transfer psikomotor ve bilişseldir. Hem psikomotor hem bilişsel özellikleri kapsar. İleriye etkin kolaylaştırma ve geriye etkin kolaylaştırma diye ikiye ayrılır. Olumsuz transfer psikomotor beceriler için geçerlidir. Ket vurma bilişsel beceriler, bilgiler için geçerlidir. Bu da ileriye ket vurma ve geriye ket vurma diye ikiye ayrılıyor. Kavram haritamız buydu arkadaşlar. Şimdi bunları inceleyelim. Olumlu transfer bir bilgi ya da becerinin diğerini kolaylaştırmasıdır.
Yeni bilgi eski bilgiden dolayı daha kolay öğreniliyorsa ileriye etkin kolaylaştırma var. Dikkat ederseniz yeni bilgi daha kolay öğreniliyor. İleriye etkin. Gitar çalmayı bilen bireyin bağlama çalmayı kolayca öğrenmesi. Yeni bilgi veya beceriyi daha kolay öğreniyoruz. Geriye etkin kolaylaştırma ise eski bilgi yeni bilgiden dolayı pekişir. Burada eski bilgi pekişiyor. Otobüs kullanmayı öğrenen bireyin önceden kullandığı otomobili daha etkili, daha iyi bir şekilde sürmesi. Önceden kullandığı otomobili daha etkili sürüyor. Gerideki eski bilgi pekişiyor. İşte olumlu transfer arkadaşlar. Geldik olumsuz transfer. Bir becerinin diğerinin öğrenilmesini ya da sergilenmesini zorlaştırmasıdır. Genellikle psikomotor beceriler için kullanılır. Arkadaşlar olumsuz transfer psikomotor beceriler için, ket vurma bilişsel bilgiler için geçerli. Sorularda bu ayrım bizim işimizi çok kolaylaştıracak. Q klavye kullanan birisinin F klavye kullanmayı öğrenirken zorlanması olumsuz transferdir, zorlanma. Ya da F klavyeyi öğrendikten sonra Q klavye kullanırken zorlanması, bu da olumsuz transferdir. Gelelim ket vurma. Bir bilginin diğerinin öğrenilmesini ya da hatırlanmasını zorlaştırmasıdır. Genellikle bilişsel yani zihinsel beceriler için kullanılır arkadaşlar. Yeni bilginin öğrenilmesi eski bilgiden dolayı daha zor oluyorsa ileriye ket vurma. Yani etkilenen yeni bilgi. Ev telefonu kullanırken cep telefonu aldık ve yeni cep telefonu numaramızı öğrenmekte zorluk yaşadık. Yeni telefon numaramızı öğrenirken sorun yaşıyoruz. Yeni bilgide problem yaşıyoruz. İleriye ket vurma. Eski bilgi yeni öğrenilen bilgiden dolayı daha zor hatırlanıyorsa geriye ket vurma vardır. Yeni aldığımız cep telefon numaramızı iyice öğrendik. Bundan sonra eskiden kullandığımız ev telefonu numaramızı hatırlamakta zorluk yaşıyoruz. Yani eski bilgide sıkıntı yaşıyoruz. Bu durumda geriye ket vurma vardır arkadaşlar. Evet, demek ki yeni bilgide sıkıntı yaşanıyorsa ileriye ket vurma, eski bilgide sıkıntı yaşanıyorsa geriye ket vurma vardır. Demek ki arkadaşlar hemen tekrar toparlayalım. Olumlu transfer psikomotor ve bilişsel beceriler için geçerli. Olumsuz transfer sadece psikomotor beceriler için geçerli. Ket vurma bilişsel bilgiler için geçerli. Eğer yeni bilgi veya beceri kolaylaşıyorsa ileriye etkin kolaylaştırma, eski bilgi veya beceri kolaylaşıyorsa, pekişiyorsa geriye etkin kolaylaştırma.
Yeni bilgide sıkıntı yaşıyorsak ileriye ket vurma, eski bilgide sıkıntı yaşıyorsak geriye ket vurma vardır. Eğer bir beceri diğer beceriyi, psikomotor beceriyi zorlaştırıyorsa olumsuz transfer vardır. Evet arkadaşlar, öğrenmeyi etkileyen faktörlerimizden öğrenenle ilgili faktörlerimizi işledik. Bunun anlamı şu. Eğer öğrenen türe özgü hazır bulunuşluğa sahipse, olgunlaşmışsa, yeterince olgunlaşmışsa, genel uyarılmışlık hali orta düzeydeyse, güdülenmişse ve uygun öğrenme stiline sahipse, seçici dikkatini toplamışsa öğrenmeyi çok daha etkili ve kolay gerçekleşir. Ayrıca öğrenilen bu bilgileri daha kolay aktarır. Aktardığı, transfer ettiği bilgiler de kolaylaşır ya da zorlaşır kimi zaman. Şimdi gelelim arkadaşlar öğrenme konusuyla ilgili faktörler. Birincisi algısal ayırt edilebilirlik kavramı. Öğrenilecek konunun etrafındaki diğer uyarıcılardan ayırt edici hale getirilmesidir. Hepimiz kullanıyoruz bunu arkadaşlar. Önemli konuların altının çizilmesi, koyu veya italik yazılması, renkli kalemle işaretlenmesi ya da büyük yazılması ve benzeri. Yani öğreneceğimiz konuyu algısal açıdan ayırt edilebilir hale getireceğiz. Farklılaştıracağız arkadaşlar. Öğrenmeyi etkileyen faktörlerden önemlisi, önemlilerinden birisi. Geldik anlamsal çağrışım. Öğrenme konusu bireyin zihninde bir takım çağrışımlara neden olmalıdır. Yani daha önce öğrenilenlerle ilişkilendirilmelidir arkadaşlar. Birbirine zıt olan, birbirini çağrıştıran, eş zamanlı gerçekleşen ve ardışık olan konular daha kolay öğrenilir arkadaşlar. Burada lütfen şuna dikkat edin. Çağrışım bireye özgüdür. Yani özneldir. Zihinde oluşturulan kavram ağı bu başlıkla ilgilidir. Ö Y T'de öğretim ilke yöntem tekniklerinde işleyeceğimiz kavram ağı bu kavramla ilişkilidir arkadaşlar. Özneldir bu. Mesela iyi deyince aklımıza kötünün gelmesi. Güzel, çirkin, siyah, beyaz, Leyla, Mecnun, ceviz, beyin, kayısı, Malatya gibi arkadaşlar. Birey kendi yaşantısı yoluyla veya bilerek, isteyerek, istemli bir şekilde bu çağrışımı gerçekleştirebilir. Kavramsal gruplandırmaya gelelim. Öğrenilen konunun kavramsal benzerliklere ve farklılıklara göre gruplandırılmasıdır. Kavramsal gruplandırma konuya özgüdür. Yani nesneldir arkadaşlar. Bu nedenle kavram haritaları kullanılır. Arkadaşlar işte size örnek bir kavram haritası. Öğrenenle ilgili faktörler, öğrenme konusuyla ilgili faktörler, öğrenme yöntemiyle ilgili faktörler.
Bu kavramsal gruplandırmaya bir örnektir. Buradan mesela olgunlaşma kavramını alıp öğrenme malzemesinin başlığı altına atamazsınız. Buraya koyamazsınız çünkü bu öznel değildir. Konuya özgü, yani nesnel, yani objektiftir arkadaşlar. Kavram haritaları da öğrenmeyi etkileyen, kolaylaştıran bir noktadır, faktördür. Telaffuz edilebilirlik, konunun öğrenenin anlayacağı bir dilde açık ve net bir şekilde sunulmasıdır. Kurulan cümlelerin kısa olması ve öğrencinin anlamayacağı kavramlardan uzak durulması gerekir. Bazen öğretmen arkadaşlar bir cümle kurar ki beş dakika sürer cümlenin bitmesi. Gerek yok. Kısa, net, somut cümleler kurulması gerekir. Bu telaffuz edilebilirlikle ilgilidir arkadaşlar. Geldik içerik. Arkadaşlar, öğrenilecek konunun öğrencinin zihinsel ve bedensel gelişim düzeyine uygun olmasıdır. Öğrencinin yaşına, gelişim düzeyine uygun içerik olmalıdır. Daha kolay öğrenilir. İçeriğin yaşama dönük ve işe yarar olması da öğrenmeyi kolaylaştırır. Bunlar da içerikle ilgili özellikler. İşte arkadaşlar, öğrenme konusuyla ilgili faktörlerimiz de bunlardı. Şimdi gelelim öğrenme yöntemiyle ilgili faktörlere. Birincisi, öğrenmeye ayrılan zamandır. Arkadaşlar, aralıklı çalışma en etkili öğrenme yöntemidir. Daha etkili ve daha kalıcı öğrenmeyi sağlar. Toplu çalışma kısa vadede etkilidir. Ezber olduğu için bilgi kısa bir süre sonra unutulur. Ben üniversite hayatımda hep aralıklı çalışma yaptım arkadaşlar. Hem okudum hem çalıştım. Bu yüzden hemen hemen her gün en fazla bir saat, bir buçuk iki saati bulmazdı. kırk kırk beş dakika, en fazla bir saat çalışırdım ama her gün çalışırdım. Üniversite bittikten sonra yıllar geçmesine rağmen pek çok konuyu hatırlıyorum. Ama çoğu arkadaşım toplu çalışma yapardı. Sınavlardan, vizelerden önceki bir, birkaç gün içinde yoğun çalışırlardı. Şöyle düşünün, toplu çalışma yaptınız ve sınava girdiniz. Sınavda sorulan soruların çoğunu diyelim ki hatırlıyorsunuz, ezberlemiştiniz çünkü. Gerekli cevaplamaları yaptınız, sınav bitti. Sınavdan çıktınız, daha kapıdan çıktınız, karşınıza bir arkadaşınız geldi. Ne sordu hoca sınavda? Soruyu bile hatırlayamayabilirsiniz. Niye? İşiniz bitti ve bilgiyi unuttunuz. İşte ezber kısa vadede etkilidir ancak uzun vadede etkili olan aralıklı çalışmadır. O yüzden en etkili çalışma arkadaşlar aralıklı çalışmaktır. Uzun saatler boyunca üç saat beş saat çalışmaktansa bir saat çalışıp on on beş dakika ara vermek, bir saat çalışıp yine kısa ara vermek en etkili yöntemdir.
Gelelim arkadaşlar konunun yapısına. Öğrenilen konunun özelliğine uygun öğretim yöntemi seçmektir. Konu parçalara bölünerek öğrenilebilir ya da bütün halinde daha anlamlı öğrenme gerçekleşebilir. Mesela psikomotor bir beceri öğrenilecekse yaparak yaşayarak öğrenme sağlanması gerekir. En etkili yöntem budur. Ya da soyut bir kavram, soyut konular öğrenilecekse sunum, anlatım yöntemi kullanılabilir arkadaşlar. Bunun gibi genelde bütün parça bütün ilişkisi kullanılıyor. Diyelim ki İstiklal Marşı öğrenilecek, çok uzun. Önce bir bütün algılanır, daha sonra tek tek kıtalar öğrenilir. Ondan sonra bunlar tekrar birleştirilerek bütüne gidilir. Ya da dört satırlık bir şiir öğrenilecekse, çok kısa bir şiir öğrenilecekse bunu direkt olarak bütün öğrenmek mümkündür. Demek ki konunun özelliği, yapısı neyi gerektiriyorsa ona uygun yöntem seçmek konunun yapısıyla ilgilidir arkadaşlar. Geri bildirim, öğrenen kişiye öğrenme durumu hakkında bilgi verilmesidir. Sonuçların bildirilmesi, hataların görülüp düzeltilmesine imkan verdiğinden öğrenmeyi olumlu etkiler arkadaşlar. Sayısal derslerde hemen geri bildirim etkiliyken, sözel derslerde geciktirilmiş geri bildirim konuyla ilgili olarak düşünmeyi sürdürdüğü için daha yararlıdır. Bilimsel olarak bununla ilgili pek çok çalışma var arkadaşlar. Gelelim öğrenenin etkinliği. Arkadaşlar bu öğrenen kişinin yaparak yaşayarak öğrenmesidir. Öğrenen kişi öğrenme sürecinde ne kadar aktif olursa o kadar kolay öğrenir. Öğrenme sürecine ne kadar çok duyu organı katılırsa öğrenme o kadar etkili ve kalıcı olur. Aklımıza bir üçgen geliyor mu acaba arkadaşlar? Yaşantı konisi. Evet, yaparak yaşayarak öğrenme durumudur arkadaşlar. Gelelim tekrar. Öğrenme sonrasında belirli aralıklarla yapılan tekrarlar öğrenilen bilgiyi pekiştirir. Aşırı tekrar ise motivasyonu düşürerek öğrenmeye olumsuz etki yapar. Arkadaşlar, öğrenmeyi etkileyen faktörlerin tamamını inceledik bu videoda. Öğrenenle ilgili faktörler, öğrenme konusuyla ilgili faktörler ve öğrenme yöntemiyle, tekniğiyle ilgili faktörler. Lütfen hangi kavram hangi başlığın altında bunlara dikkat edin. Bunlarla ilgili çıkmış olan bütün soruları ayrı bir videoda sizler için inceledim. Onu da izleyebilirsiniz. Geri bildirimlerinizi bekliyorum. Olumlu, olumsuz eleştirilerinizi bekliyorum. Ona göre kendi çalışmalarımı düzenleyip sizlere daha faydalı olabilirim diye düşünüyorum. Hepinize başarılar diliyorum.